Turizm konaklama raporuna nasıl ulaşabiliriz? Şimdi öncelikle şuradan şuraya menüme geliyorum, ana menüme. Şurada raporlar kısmı var. Raporların en altında turizm konaklama raporu sayfası yer alıyor. Buraya tıklıyorum. Şimdi bu turizm konaklama raporu içinde bulunduğumuz aydan bir önceki ayın raporuna erişmemizi sağlar. Yani ben şu an Mayıs ayındayım. Mayıs'ın hani başlarındayız. Ve Nisan ayınınkini oluşturdum. Şimdi tekrar rapor oluştur dersem bir daha oluşturmaz. Çünkü Nisan ayının raporu var zaten. Ama normalde eğer hani yoksa burada hani Mayıs, Haziran ayına geldiğimizde Mayıs ayının raporuna ulaşmak istersem öncelikle rapor oluştur'a tıklamam gerekir. Ardından sayfayı yenilediğimde bu alan yeni bir satırla tekrar eklenmiş olur. Raporu indir diyorum. <clears throat> Şu şekilde indiriyorum raporumu ve açıyorum. Şimdi raporumu açtığımda bakın burada 1 Nisan'dan 30 Nisan tarihine kadar olan total bütün ülke vatandaşları Arnavutluk, İspanya, Türkiye, Arrival Bed Night olarak buradan bu şekilde bu rapora erişebilirsiniz. Bu şekilde turizm konaklama raporuna ulaşabilirsiniz.